Çok güzel bir gökyüzü var ve hemen akabinde de e, baktığımızda sekiz Ağustos günü de yine gökyüzü çok güzel. O yüzden de toplu bir şekilde altı, yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos günlerinde fırsat kapılarının aralanabileceği, şansın, bolluğun, bereketin olabileceği ve ekserin de geri dönebileceği zaman dilimi olacaktır. O yüzden de bunlara hazırlıklı olun. Ekslerden next olacak mı? Onların cevabı tamamen size ait olacak. Şimdiye kadar yaptığınız, hak ettiğinizi düşündüğünüz ya da daha doğrusu hak ediş zamanı diye de özetlemiş olabiliriz. Emek verdim, çaba sarf ettim dediğinizde o emek verdiğiniz ne varsa, hangi konu varsa bunların bir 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 rahatlıkla elinize geçtiğini görebilirsiniz. Hayatınızdan birilerini de eleyeceksiniz bu dönemde. Ama hayırlı olana gideceksiniz. Ya da birilerini hayatınızdan çıkartacaksınız ki yeniliklere de kendinizi açabileceksiniz. Böyle güzel bir zaman diliminden geçiyoruz. Fırsatı yakalayabilenler muhteşem olacak. Burçlara göre tek tek hepsini size aktaracağım. Hangi alanlarda daha olumlu enerjiler var onları sunacağım. Tabii ki siz de bunlara göre tavırlar, hareketler yaparsınız. Ya da ilahi adaletin bekle, bekleyenler vardır mutlaka. O ilahi adaletin de rahatlıkla sağlanabileceği enerjiler var. Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz diğer taraflarda yayın yapamayınca buralarda canlı yayınlara devam ediyoruz. Sizi bilgisiz asla bırakmam. Niye? Çünkü burada önemli günlerden geçeceğiz. Şansın, bolluğun, bereketin enerjisi var. Siz de hoş geldiniz. Teşekkürler. Şimdi burçlara geçelim mi? Tekrar ediyorum, bakın tarihleri. altı, yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos günleri arasında şans, bolluk, bereket, ilahi adaletin sağlandığı ve ekserinde geri dönebileceği ya da hesaplaşmak istediğiniz kişiler var ya, kalbinizi kıranlar. İşte o kalbinizi kıranlar da kapınızı bir tıklayacak. Diyecek ki ben buradayım. Siz de diyeceksiniz ki şimdi sana ihtiyacım yok. Hadi güle güle diyeceğiniz günlerden geçeceğiz arkadaşlar. Koçlardan başlıyorum her zamanki gibi balığa kadar gideceğiz. Bakalım kim nerelerde şanslı, bunların hepsini göreceksiniz. Öncelikle koçlardan başlıyoruz. Koçlar özellikle de bu verdiğim tarihlerde aşk hayatınızda gelişmeler yaşanabilir. Ve aşk hayatınızda gelişmeler yaşanabilirken mevcutta bir birlikteliğiniz vardır. Bunu devam ettirebilmek, ciddi adımlar atabilmek ya da küslerin barışması anlamında da sağlanabilir. Bir de ekslerin geri dönebileceği burçlardan birisiniz. Tabii ki koçlar. Tabii ki buradaki karar size kalmış. Tabii ki diyeceksiniz ki ex'ten next olur mu? Olmaz diyenler olmayacak. Olan diyenler de yoluna devam edecek. Bakalım yorumlara yazarsınız eksler geldi mi gelmedi mi koçlar?
Ve sevgili boğalar, hak ediş zamanı. Boğalar sizin için fırsat kapısı para alanında çalışacak. O yüzden de şimdiye kadar emek verdim, uğraştım, didindim dediğiniz ne varsa ve mesela mevcutta bir işiniz vardır. Daha farklı firmalardan da iş teklifleri alabilirsiniz ya da bu aralarda ya uzun zamandır bu parayı alamıyorum diyorsanız da o paraların da alınabileceği zaman dilimi olacak. O yüzden de sizler açısından kaynaklarınızın arttırılabileceği zaman dilimi olacak. Ha, miras alabilirseniz ne mutlu sizlere, öyle bir miras kalıyorsa tam da bugünlerde olabilir. Ve sevgili ikizler, sizlerin enerjisinde ise hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak kendinizi bir kere çok motive hissedeceksiniz. Kalbinizi kıranlar vardı ya geçmişte. Hepsiyle bir bir hesaplaşma yaşayacaksınız ve burada da tabii ki kazanan siz olacaksınız. İyi niyetli davrandıysanız şimdiye kadar işte o iyi niyetin hepsinin ödüllerini alabileceğiz, hediyelerini alabileceğiniz zaman dilimi olacak sizler için. Ticari anlamlarda bir kere çok güzel bir enerjiniz var. Satış, pazarlama, ulaşım, lojistik, eğitim, seyahat gibi konularla ilgiliyseniz bu konularda fırsat kapılarını yeni aralanabileceği enerjiler var. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz ya da seyahate çıkmak isteyebilirsiniz ya da turizmle ilgili işlerde de yine aktif çalışabileceğiniz etkileşimler olacak sizler için. Kendinizi rahatlıkla izah edeceksiniz. Hani önceden duvara konuşuyorum hissi yaratıyordu ya diğer insanlarla etkileşimler. Şimdi daha rahat bir şekilde iletişimi sağlayabileceğiniz günler olacak sizler için. Sevgili yengeçler, yengeçler kim dost, kim düşman ortaya çıkacak. Hayatınızda çok emek verdim dediğiniz kimler varsa gerçek yüzleriyle karşılaşacaksınız. Özellikle çalışma hayatınızda ayağınızı kaydırmak isteyen kim varsa bunlarla da yüzleşme zamanı. Bu sizin için iyi de bir enerji. Niye? Şimdiye kadar ya Gonca Hanım çok emek veriyorum, güveniyorum ama o güvenimi bir türlü sağlayamıyorum dediğiniz etkileşimler de olabilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Yengeçler özellikle de bu dönemde daha iyi bir etki olacak. Nursel Hanımcığım hoş geldiniz, sağ olun. Şimdi bir de yengeçlere maddi konularda da artış gösterebileceğini de söylememde yarar var. Biliyorsunuz ki yengeçler hem maddi güvence ister hem de manevi güvence ister. Tam da o finansal kaynakların tekrar elde edilebileceği zaman dilimi olacak sizler için. Dersiniz ki ya şimdiye kadar emek verdim, karşılığını göremiyorum. İşte o karşılığını görme zamanı yengeçler. Aslanlar bir kere aslanlar en şanslı burçlardan bir tanesi olacak. Çünkü kalbinizi kıranlar var ya, aslanların cömert yapısı vardır arkadaşlar. Her zaman elindekini avucundakini vermek ister. Mete diyor ki abla bir boğa burcu olarak yüzüm gülmedi. <laughs> <laughs> Ya burada arkadaşlar, buradaki enerjilerde saçma sapan yorumlar var. O saçma sapan yorumları biz bir şöyle kapatalım diyeceğim, kapatabilirsek. O saçma sapan insanlar buradan çıkabilirler. Hiç gerek yok sizlere, olur mu? Heh. Şimdi arkadaşlar, özellikle de aslanlar için çok güzel bir enerji var diye söyledim sizlere. Burada aslanlar hem finansal açıdan olumlu enerjiler taşıyacak. Arkadaşlar burada yeniyim ya, on işte gereksiz insanlar olunca kendilerinde had biliyorlar bir şeyleri. Heh. Yengeçlere bir şey yok mu? Yengeçleri anlattım. Şimdi kayıt yapacağım. Oradan tekrar dinleyin. Olur mu? Şimdi kimlere geldik? Aslanlara geldik. Şimdi aslanlar sizlerin enerjisinde hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak bir değişim yaşayacaksınız bugünlerde. Birincisi ilişkiler anlamında bu ilişkilerde problem yaşıyorsanız, sürekli sıkıntı yaşıyorsanız orada mutlaka ve mutlaka ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu enerjilerde geleceksiniz, diyeceksiniz ki ben ona bir çözüm üreteyim diyeceksiniz. Olur mu? Bu çözümü çok rahatlıkla üretebileceğiniz zaman dilimi. Ya da şimdiye kadar benim kalbimi çok kırdı, sıkıntı yaşattı bana diyorsanız da o sıkıntıları yaşatan kim varsa ilahi adaletinde sağlanabileceği enerjileri göreceksiniz. Bu da çok güzel bir enerji olacak aslanlara. Ondan dolayı da benim size tavsiyem özellikle de bu aralarda aslanlar bütün fırsatları değerlendirebilmeniz. Maddi açıdan da size gelir getirebilecek etkileşimler var. Ondan dolayı da size tavsiyelerimden bir tanesi yine aslanlar. Daha öncesinde emek verdim, daha öncesinde çalıştım, daha öncesinde <laughs> Melda Hanımcığım sizi yapayım da nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Olur mu? Daha sonrasında konuşalım bunu. Ondan sonrasında bir dahaki yayınlarımızda böyle saçma insanları hayatımıza bir, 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 bir defedelim. Olur mu? Şimdi arkadaşlar yine aslanların enerjisine geçtiğimizde çok güzel para enerjisi var diye hitap ettik. Artı bir şekilde yine enerjilere baktığımda arkadaşlar organizasyonlar, düzenlemeler veya yine enerjinize baktığımda sizler için özellikle de sosyal ortamlarda bulmalar. Bu aralarda bizim için en büyük sosyal ortam ne oluyor? Kına geceleri, düğünler değil mi? Bunlar için de yine fayda sağlayabilecek enerjiler var sizin için aslanlar. O yüzden dedim size sadece bir alanda düşünmeyin. Her şeyde sizin için şansın dağıtıldığı bir zamandan geçeceksiniz.
Sevgili Başaklar, sizlerin enerjisinde ise bu aralarda. Bakın bir kere ekserin dönebileceği en zaman dilimi kim? Bu Başaklar için geçerli. Artı ki sekizinde bir yayınım daha olacak. Orada Başaklar için çok daha fırsat kapısı açılacak. Çünkü buradaki enerjilerde kendinize izah edebilmek için ve tabii ki buradaki enerjilerde ilişkilerde çözüm odaklı olabilmek için yine enerjileri taşıyacak. Yengeçler, birazdan kayıt yapacağım. O kaydı dinlersiniz, olur mu? Ona göre de rahatlıkla sizler de hangi burçsanız onları tek tek dinleyebilirsiniz. Ve sevgili tabii ki Başaklara gelmiştik. Başakların enerjisinde de özellikle de işle, kariyerle ilgili konularda ya ben bir anlaşma yapacaktım, sözleşme yapacaktım. Daha öncesinde konuşuldu ama bir türlü biz bunu bir yere getiremedik diye yaptığımızda işte burada o anlaşmaların fırsatlarını da alabilirsiniz. Daha öncesinde partnerimle evlenme fikirleri vardı. Bunları da hayata geçirebilirsiniz. Daha fazla bir şekilde ne yaparsınız? Ciddi adımlar atmak için de yine aktif çalışan zaman dilimleri, dediğim gibi birkaç gün var. O günleri değerlendirmek de tamamen sizin elinizde. Sevgili teraziler, sizlerin enerjisinde ise özellikle de bu aralarda birincisi mahkemeniz varsa mahkemeyle ilgili konularda aktif çalışıyor ve güzel çalışıyor. Lehinize sonuçlanabilecek enerjiler var. Artı bir şekilde yine etkilere baktığımda özellikle terazilerde eğitimle ilgili ki bu haftalarda özellikle üniversite öğrencilerinin tercih yapabileceği zaman dilimleri. O yüzden de fırsatları kaçırmayın. O tercihlerinizi yapın. Güzel bir okul kazanma potansiyelinizi arttırabilirsiniz. Ve özellikle de ticari anlamda e-ticaretle de uğraşıyorsunuz. Merkür Retrosu var. Biliyorsunuz e-ticarette de özellikle de sosyal platformlarda yapanlar biraz daha sekteye uğradı ama bu haftalarda o sekteyi açabileceğiniz daha rahat bir enerji olacaktır. Ve özellikle de teraziler, sizlerin de arkasından iş çevirenler varsa bunların da bir, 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 bir gün yüzüne çıktığını da görebileceksiniz. Diyeceksiniz ki ya bunlar benim arkamdan iş çevirmişti, artık bunları hayatımdan eleyim diyeceksiniz ve işinize yaramayan kişiler varsa da hadi güle güle diyeceksiniz teraziler. Akrepler, sizlerin enerjisinde ise bu aralarda özellikle de şu şanslı günlerde altısından onuna kadar enerjiler diyor ki size kariyerle ilgili konularda adımlar atabilirsiniz. Para kazançlarınız artış gösterebilir. Projelere adım atabilirsiniz. O yüzden de hem parada hem kariyerde fırsatlar sizi bulacak görünüyor. Yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi göstermekten imtina etmeyin. Ve en güzeli de kendinize özgüveninizi ortaya çıkartabileceğiniz günler olacaktır.
Ve sevgili yaylar, sizlerin enerjisinde ise özellikle de bu aralarda yine ilişkiler anlamında fırsat kapılarının açılabileceği zaman dilimi. Fırsatlar açılacak ama onunla beraber de en güzel şey ne olacak bu aralarda? Sizin için özellikle de fırsat kapıları ilişkiler anlamında açılıyor. Şimdiye kadar kalbinizi kıranlar varsa, şimdiye kadar size sıkıntı yaşatan kim varsa hepsiyle bir bir yüzleşme yaşayacaksınız. O yüzden de dersiniz ki ya ben önceden hesaplaşma yaşayamadım, içimdekileri dökemedim, bir türlü o ilahi adaletin sağlandığını göremedim. İşte şimdi bu sıralarda onun ne kadar üzgün olduğunu, onun ne kadar sıkkın olduğunu ya da ilişkilerinde randımanlı gitmediğini de fazlasıyla görebilirsiniz diye de eklemiş olalım sizler için. İlişkilerde olduğu gibi de anlaşmalar, sözleşmeler yapabileceğiniz ticari faaliyetler, özellikle de e-ticaret, uluslararası firmalar ve özellikle de yabancı menşeli şirketlerle iş yapanlar için yine olumlu olacak yaylar için. Ve sevgili oğlaklar, sizlerin enerjisinde ise çalışma düzeninizde bir değişim olacak arkadaşlar. Yani departman değişimi yapabilirsiniz veya da prim alabilirsiniz. İşi yapış şeklinizde daha bir iyileştirme olduğu için ya teknolojiyi kullanırsınız ya bir işte program gelir, bir bakarsınız ki daha rahat, daha az emek vererek daha çok randıman veya verimli çalışma disiplinde elde edebileceğiniz günler olacaktır. Artı finansal anlamda da rahat ettiğiniz günler, bir desteğe ihtiyacınız varsa da bugünlerde o desteği de alabilirsiniz. Ve sevgili kovalar, siz de bu enerjilerde özellikle de ilişkiler anlamında en şanslı burçlardan birisiniz. Birincisi, mevcutta bir birlikteliğiniz varsa onu daha olumluya çevirirsiniz. Tartıştıysanız kalplerin o kırılmasını güzelce empati yaparak güzel bir sevgi bağını güçlendirirsiniz. Ve özellikle de ekslerin geri dönebileceği burçlardan bir tanesi sizin. O yüzden de öyle bir beklenti içerisindeyseniz tabii ki buradaki karar size kalıyor. Çünkü eksten eksi olur mu? Onun kararını tamamen ben size bırakıyorum diyorum. Veya da yeni bir birliktelik sağlayacaksanız, iyice tanıdım Gonca Hanım. Hayatıyla ilgili, karakteriyle ilgili bir şeyler oluştu. Flört aşamamızda bunları gördüm diyorsanız ne yapacaksınız? İşte bu enerjileri taşıyabilirsiniz ve hep beraber bu geri dönüşlere şahit olabilirsiniz kovalar. Balıklar, sizlerin enerjisinde ise özellikle de aile ve yuva teması öne çıkacak demektir. Ailenizle fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yeni kararlar alabilirsiniz ya da yine enerjilere baktığımda özellikle de bu aralarda taşınma, gayrimenkul alım satımı ya da sizler için toprak alım satımı da gerçekleşebilir.
İşin düzeninizde de bir düzelme var. Ondan dolayı da sizin işi yapış şekliniz veya da takdir edilme bilinciniz ya da çok fazla emek verdim, onları rayına koyabileceğiniz ve günlük rutinleri de oluşturabileceğiniz enerjiler var. O yüzden de buradaki etkileşimlerde sizin için yine özellikle iş ve kariyer anlamında olumlu enerjiler taşıyor. Artı sağlıkta şifa arayanlar için de balıklara o sağlığında şifada bulabileceği günler demektir. Dediğim gibi altı, yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos günleri arasında gökyüzü olumlu. Ondan dolayı da ne yapıyorsunuz? Bu günleri değerlendirmeye alıyorsunuz. Bu günleri olumlu bir şekilde hayatınıza geçirebilmek için. Tabii ki emek verenlerin kazanabileceği bir zaman dilimi. Unutmayın bunu arkadaşlar. Ben saçma sapan insanların hakkına girdim. Ben burada saçma sapan yorumlar yapanlar da var ya, o saçma sapan yorumlar şu an bizim hakkımıza giriyorlar ya, onların da ilahi adaleti sağlanacağı günler olacak. O yüzden de ne yapıyoruz? Özellikle de o ilahi adaleti çok güzel gördü, göreceğimiz, çok güzel onların e, hani Allah'ın hani gazabı derler ya, onları görebileceği zaman dilimi. Kimin kalbi kırıldıysa bunları, o kalp kırıklıklarının bolluğun bereketini rahatlıkla görebileceği enerjiler. Şimdi bana burçları yazıyorsunuz. Dediğim gibi kaydedeceğim. O kayıtta dinleyebilirsiniz. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Zaten reels'ler çekiyorum. Short videolar çekiyorum. Oralardan da kısa kısa dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.